Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi TREDAŞ, Edirne İşletme Müdürlüğü sorumluluk alanında yapacak çalışmalardan dolayı elektrik kesintilerine karşı vatandaşları uyardı. T İ H tarafından yapılacak bakım çalışması nedeniyle beş Nisan iki bin on beş Pazar günü sıfır altı ile on iki saatler arasında altı saat süreyle Edirne'nin Uzunköprü ilçe merkezi, Kırcasalih beldesi ve elli beş köyün tamamı, Meriç ilçesine bağlı Olacak, Küpdere, Kavaklı, Yakup Bey, Karahamza, Paşa Yenice, Saatacı, Akıncılar, Akçadam, Serem, Karayusuflu, Rahmanca ve Hasırcı Arnavut köyleri ile bu istikametteki diğer tesisler, Tekirdağ ili Malkara ilçesine bağlı Bayramtepe, Davuteli köyleri, Edirne Merkez ilçeye bağlı Elçili, Doyran, Üyüklü Tatar köyleri ile bölgelerdeki diğer tesislerde elektrik kesintisi yapılacak. Ayrıca TREDAŞ aboneleri elektrikle çalışan cihazlarını devreden çıkartılması, yapılacak çalışmaların programlı elektrik kesintisi için belirtilen saatten önce bitmesi halinde kesintiden etkilenen yerlere çalışma bitiminden hemen sonra ilan edilen kesinti bitiş saatinden önce enerji verilebileceği, jeneratör kullanan abonelerin kesinti esnasında güvenlik açısından şebeke ayırıcısını açmalarını, elektrik kesintisi hakkında daha geniş bilgi için Alo yüz seksen altı çağrı merkezine başvurmaları konusunda hatırlatmalar.